Kibrinden İslam cemaatine gelmeyenler. Kibirden İslam cemaatine gelmeyenler. Abi sohbete gelsene. Ah aman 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 ben gelmem. Kibir. İşte kibrinden İslam cemaatine gelmiyorsan Kadir Gecesi bile temizlemez seni. Hazretimiz öyle diyor ya. Şeytanı diyor, şeytanı Allah'a secde etmemesi değil. Kibri onu mel'un yaptı. Allah'ın rahmetinden kovulmasına sebep oldu. Kibir. Şeytanı şeytan yapan özellik kibir. Allah muhafaza etsin. Kibirliler kıyamette, ahirette karınca suretinde haşrolacaklar. Karınca. Hadi kibirlen bakalım. Ha? Kibirlen hadi. Değil mi? Düşünün Firavunlar, Nemrutlar karınca gibi dolaşıyorlar işte. Hadi kibirlen. Neyimize kibirleneceğiz ya? Kime? Allah kibirden muhafaza etsin bizleri. Dördüncüsü mübarek günlerde içki, kumar, zina gibi şeyler yapmak. Bunlar da Kadir Gecesi'nde affolunmayanlar listesinde. Allah Celle Celaluhu içkiyle kumarı putlara tapmakla beraber sayıyor ya. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ansabu vel ezlamu ricisun min ameliş şeytan. Ey iman edenler, içki, kumar, falokları, dikili taşlar hep müşriklerin putperest inançları. Bak onlarla beraber bunların hepsi şeytan işi birer pisliktir. Allah bizleri muhafaza etsin. Hepsi maddi manevi felaket zaten, değil mi? İçki ayrı bir felaket. Kumar ayrı bir felaket. Zina ayrı bir felaket. Allah bizleri kurtarsın. Memleket olarak kurtarsın.